Evet arkadaşlar, biz biraz önce size sağlıklı beslenmeden bahsederken kefiri söylemeyi unuttuk. Kızım bir içer misin, görsünler kefirini.
Sallan sallan. Arkadaşlar videomuza abone olmayı unutmayınız.
Evet, abone olun. Videomuza abone olun ki biz sizin üstünüzden çok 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 para kazanalım. Sizi kandıralım. Çünkü bütün internetteki böyle diyenler çocukları kandırıyor. Kendi ceplerini rahat rahat gezebilmek için dünyanın parasını alıyorlar bu internet üzerinden. Çocukları da kandırıyorlar.
Evet.
Sakın kanmayın. Sakın kimsenin kanalına abone olmayın. Sakın kimsenin videosunun altına yorum yazmayın.
Evet.
Sakın kimsenin gösterdiği oyuncakları almak için ailenize ağlamayın.
Hı.
Çünkü onlar hep sizi kandırıyor. Biz sizi çok sevdiğimiz için
Bir şey diyebilir miyim arkadaşlar? Onlar bir de şey yapıyorlar bize. Yalan bir de annenizi ısrar et, ısrar et, ısrar et, ağla diyor.
bak ne kadar kötü. Hangi video diyor anneciğim ona?
Hı hı.
Bir daha göster bana öyle diyor mu diye.
Israr et, ısrar et, ısrar et, ağla diyor.
Bir daha hangi videoysa onu bana göster, tamam mı? Bak anne yine diyor ısrar et, ısrar et, ağla diyor diye, tamam mı?
Hı hı.
Ay alırım ben onu. Bir şey olmaz kız, içiver. Arkadaşlar birazcık ara vermemiz gerekiyor. Kefirimize menemen düştü de biz hemen onu alacağız.
Ben de alabiliyorum. Evet.
Dur kızım dur. Hemen şunu alıvereyim prensesim, dur. Öbür taraftan içebilirsin. Hadi şimdi bakın şimdi.
Şimdi veriyorum.
Kefir nasıl içilir size Emine Duru gösterecek. İç anneciğim, görsünler. Annenize oyuncak almak için değil, bana evde kefir yapabilir misin diye ısrar edin. Tamam mı?
Hı hı.
Ondan sonra bana evde köfte yapabilir misin diye ısrar edin. Ondan sonra anne bana evde menemen yapabilir misin? Bana sağlıklı peynir alabilir misin diye ısrar edin.
Anne, bir tane sefere de bu ben yapayım ben.
Annem. Bakın görüyor musunuz benim kızımı? Gel bir yanak yanak sürelim. İşte böyle anne
Ayran bulaştı.
olsun. İşte böyle annenizle öpüşün, koklaşın, tamam mı? Çok video izlemeyin. Video izleyeceğinize gidin annenize sarılın, babanıza sarılın, varsa kardeşinize sarılın, anneannenize sarılın. Bak böyle ayran yapın annenizin yüzünü. Annenize yapın yaramazlıklar. Aç ağzını. Tamam mı?
Hı hı.
Bunlar sizin ileride hatırlayacağınız güzel anılar olur. Biz sizi gerçekten seviyoruz. Sizi seviyoruz. Kanalımıza abone olun ve videomuza yorum yapın diyenler sizi gerçek sevenler değil.
Anladın. Hı hı.
Hadi kızım bir tane daha sağlıklı peynir.